Arkadaşlar merhaba. Parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Birinci cümlede basit ve türemiş yapılı sözcük vardır. Basit sözcüğümüz şurada, dut. Türemiş yapılı sözcüğümüz şurada arkadaşlar, ayrı. Şimdi bu sözcüğün kökü ayırmak, ayırmak bir fiil. Ayırmaktan ayrı fiilden isme dönüşür ve buradaki ünlü de düşer. Ayırmaktaki ı. Burası fiil kökü, burası fiilden isim yapım eki. Dolayısıyla A seçeneğinde söylenen doğrudur. İkinci cümlede ortak köklü sözcük örneği vardır. Ortak köklü sözcük arkadaşlar kökteş sözcük demek. Kökteş yani ortak köklü. Ne demek? Hem isim hem de fiil kökünde kullanılabilen ve iki kökü arasında anlam ilgisi bulunabilen sözcük demek. Mesela ikinci cümlede kuru sözcüğü. Kuru sözcüğünü ben istersem isim kökünde, istersem kurumak anlamında fiil kökünde kullanabilirim. Ama iki kök arasında, yani bu iki sözcüğün iki farklı kökü arasında ne var? Anlam ilgisi var. Anlam bağı var. Dolayısıyla biz buna kökteş diyoruz. Yani B'de söylenen de doğrudur. Üçüncü cümledeki sözcüklerden yalnızca biri türemiş yapılıdır. Arkadaşlar bakalım. Pestil ek almamış, yaş ek almamış. Dutun diyor. Arkadaşlar dut veya dutun. Şimdi burası ne, ne oldu? Burası isim kökü. Burası tamlayan eki yani ilgi hali eki. Neticede dut sözcüğünün anlamı değişmedi. Çekim eki yani basit yapılı. Elde edilir, elde ediliyor ifadesi birleşiktir. Zaten türemiş olamaz. Sadece şu sözcük kaldı. Kaynatılmasıyla sözcüğü çözeyim. Kaynamak fiil. Kaynamaktan kaynatmak, kaynatılmak, kaynatılma, S kaynaştırma, I iyelik eki, ile yani vasıta hali Y girmiş araya. Bakın arkadaşlar. Kaynamak fiil kökü, kaynatmak fiilden fiil yapım eki. Kaynatılmak tekrar fiilden fiil yapım eki. Biz buna edilgenlik eki deriz. Mame isim fiil ekidir. Tüm fiilimsi ekleri fiilden isim yapım ekidir. Peki mamenin isim fiil eki olduğunu nasıl anlayacağız? Olumluluk bildirecek arkadaşlar. Olumsuzluk değil. Buradaki S kaynaştırma, I iyelik yani çekim eki, ile de ileye biz vasıta hali eki deriz. İsim soylu sözcüklerle birleşmiş ileye vasıta hali eki deriz. Bu iki ek çekim ekidir. Yani üçüncüde türemiş yapılı bir sözcük var. Sadece bir sözcük. Dördüncü cümlede isimden isim yapım eki almış bir sözcük kullanılmıştır. Sözcüğümüz şurada arkadaşlar. Tatlıların. Şimdi arkadaşlar sözcüğümüzün kökü tat, isim. Tattan tatlı, tatlılar. Arkadaşlar ın da tamlayan eki. Şimdi tat burada isim kökü. Hocam bu fiil kökü değil mi? Biz buna niye isim kökü diyoruz? Arkadaşlar lı, li, lı, li her zaman isimden isim yapım ekidir. Dolayısıyla burasının ne olması lazım? İsim kökü. Örnekleyelim. Yaştan yaşlı, gizden gizli gibi. Dolayısıyla biz buna isimden isim yapım eki diyorsak kökünün ne olması lazım? İsim olması lazım. Lar ne eki? Çokluk eki. In da ilgi hali yani tamlayan eki yani ne eki arkadaşlar? Çekim eki. Şimdi isimden isim yapım eki almış bir sözcük kullanılmış mı? Evet. Beşinci cümlede türemiş yapılı ikiden fazla sözcük vardır. Şimdi bakalım arkadaşlar.
Dut ağacının yaprağı, bu bir zincirleme isim tamlaması. Dut sözcüğünün hiçbir eki yok zaten. Ağaç veya ağacının anlamı değişmedi arkadaşlar. Sadece çekim eki aldı. Yaprak veya yaprağı sadece çekim eki aldı. İse zaten burada bağlaç görevinde. İpekçiliğin, arkadaşlar bunu çözelim. Kök ipek, ipekten ipekçi, ipekçiden ipekçilik, ın inde tamlayan eki. Şimdi ipek isim kökü, ipekçi isimden isim yapım eki, ipekçilik tekrar isimden isim yapım eki, burası çekim eki. Şimdi bir tane bulduk. İkiden fazla istiyor ama. Ana, burada ek yok. Madde veya maddesini. Arkadaşlar maddenin anlamı değişmedi. Çözelim sizin için. Madde isim kökü, S kaynaştırma, İ iyelik eki, buradaki i de belirtme hali. Arkadaşlar bir bilgi vereyim. İsim soylu bir sözcükte ya da bir fiilimside şöyle eklerle karşılaşabiliriz. Inı, ına, ında ve ından diye eklerle karşılaşabiliriz. Birinci kısma her zaman iyelik diyeceğiz. İkinci kısma her zaman hal eki diyeceğiz. İki ekimize de çekim eki diyeceğiz. Gördüğünüz gibi burada ini var. İkisi de çekim eki. Yani yapım eki almış bir sözcük değil. Bunu da geçtim. Oluşturuyor, bunu çözelim. Sözcüğümüzün kökü olmak. Olmaktan oluşmak, oluşmaktan oluşturmak. U yardımcı ünlü, yor şimdiki zaman. Arkadaşlar bir fiilde, bu bir fiil, burası da kip eki. Bir fiilde kip eki ve sonrasındaki bütün ekler çekim eki. Kip ekinin öncesinde sözcüğün köküne eklenmiş bütün eklere ne eki diyeceğiz? Yapım eki. Burası fiil kökü, burası fiilden fiil yapım eki, burası da fiilden fiil yapım eki. I, I, U, Ü burada yardımcı sestir. Neden yardımcı sestir? Sen ünsüzle biten bir fiile oluşturmak ünsüzle bitiyor. Yor ekini getirdiğin zaman I, I, U, Ü sonradan girer araya, araya. Buna yardımcı ses deriz. Yani bunun bir önemi yok. Yani bizim beşinci cümlede türemiş yapılı sadece iki sözcüğümüz var. İpekçilik ve oluşturmak. İkiden fazla sözcüğümüz yok. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği oldu.